Arkadaşlar herkese merhaba. Selamlar. Yeni bir yıl, yeni bir gün. Her şey sıfırlanmış. Sıfırlanmış derken yani buradaki şey sıfırlanmış. Normalde telefonda gösteriyor ama burada göstermiyor. Şimdi yeni bir etkinlik geldi dün. İşte belirli bir UC harcadığın zaman sana bir hediye paketi veriyor ama buradan çıkmıyor arkadaşlar. Sadece telefondan görebilirsiniz. Neyse. Bizim bu kadar UC'miz var. Bedava UC hakkımı kullandım. Şimdi bununla neler mi yapacağız? Hemen bakalım. Arkadaşlar bu arada PUBG Mobile ile ilk kez video çekiyorum. Desteklerinizi bekliyorum. Bakın böyle bir etkinlik var. Mesela böyle bir etkinlik de var. Ödüller burada. Gördüğünüz gibi. Ödüller burada. Şimdi bunun ne olduğuna bakalım. Bakın. Gördüğünüz gibi açıklama yapmışlar. Nasıl verildiğini, neler verdiğini. Gördüğünüz gibi. Bir de şöyle bir etkinlik var arkadaşlar. Ona da hemen bakalım. Dur. Bu değil. Buna baktık zaten. Bu. Bu arkadaşlar. Bu arkadaşlar şöyle çalışıyor bunun sistemi. Bak bir tane kurdele almışım. Şimdi bak burada yazmış. Yani ne kadar oyuncu vurursan, hani atıyorum 15 tane oyuncu vurdun. İşte onların lootlarını yapıyorsun. Lootlardan çıkan işte kurdeleler falan çıkıyor. Onları hediye paketini oluşturuyorsun. Zaten burada da göstermiş. İşte bir kere yapınca bunu veriyor. 5 tane yapınca bunu veriyor. Oralara yazmış. Ayrıyetten şöyle bir şeyler var. Bak bunlar en özel olanlar. Bunları veriyor. Nadir de bunları veriyor. Bunlar da sıradan. Ama arkadaşlar benim en çok sevdiğim su. Bize en çok lazım olan şey bu arkadaşlar. Çünkü şu an 82'deyim. Yani şöyle göstereyim size. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Hemen açalım. RPM şu an 82. 81,5. Onun için arkadaşlar bunu fulllemek için UC'miz var. Ayrıyetten de bir alacağız bedava hakkımız var.
Bunu zaten seyretmiştik onu. Onu zaten bilen biliyor. Şimdi diğere gelelim. Mevcut paket yok. Daha sonra tekrar. Bak arkadaşlar normalde var. Ama emülatörden yani bilgisayar yani şey üstünden girdiğin zaman, PC üstünden girdiğin zaman sana göstermiyor arkadaş. Bak çok saçma bir şey sistem. Telefondan girince göstermesi gerekiyor. Bizim bunu normalde bu çekeceğimiz video için alacaktım. Ama gördüğünüz gibi alamıyorum. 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 Bir daha bakalım, belki gelir. Gelmiyor. Şöyle büyütelim. Küçültelim. Gördüğünüz gibi. Vermiyor. Göstermiyor. Onun için arkadaşlar biz şöyle bir şey yapacağız. Onun için. Bu muydu o? Şöyle bir etkin. Buna baktık zaten. Yılbaşı eğlencesinden aldım zaten. Şimdi. Evet. Gelelim zurnanın dediği yere. Evet. Şunu satın alma başarısız desteklemiyor. Çok güzel. Arkadaşlar şimdi şöyle bir problem var. Problem benim mobilden girmem lazım. Yani telefondan girmem lazım. Yoksa olmayacak. Telefondan girince burası zaten otomatik kapanacak. Düşecek yani. Ama video şu an açık kalacak. Video açık. Arkadaşlar bunu düzeltmiyorlar. Bunun farkındalar ama ne hikmettir ki düzeltmiyorlar. Zaten geldi zaten bakın. Tamam'a basalım. Otomatikman attığı yer giriş yeri.
Ben şimdi arkadaşlar telefondan çekeceğim video. Onu buraya ekleyeceğim. Yani nasıl eklendiğini filan da bilmiyorum ama bakacağım. Şimdi telefondan kaydımızı açalım. Evet, telefondan kaydımızı açtık şu an. Bakın. Lucky, bak arkadaşlar günlük sans paketi. Bak bende çıktı mesela. Telefondan çıkıyor. Bakalım verecek mi? Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi telefondan girince oldu. Aç diyoruz. Aç diyoruz. Yani fazla güzel bir şey değil arkadaşlar. Güzel bir şey değil. Evet, şu an 510 UC'miz var. Toplam total. Biz şimdi buradan çıkıyoruz. Telefondan çıkıyoruz. Kaydı burada durduralım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi telefondan girince oldu. Evet, tekrardan geldik buraya. Bakın gördüğünüz gibi telefondan ben videoyu çektim zaten, söyledim size. Buradan ödülümüzü alalım. Primler. Gerçi bu başka bir şey. Ne verdi? 2 tane klasik. Güzel. Klan aktivitesini yaptık. 510 UC'miz var son arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Evet. Envantere gelelim.
Bak piyango parçacı demiş mesela. Ama arkadaşlar bak oraya götürmüyor bizi. Çünkü söylediğim gibi sistemsel bir hata götürmüyor. Evet. Aa, bir şey yapmayı unuttum. Evet, güzel. Bir şey yapmayı unuttum. Bunu maalesef ki bütün bedava hakkımızı kullandık. Neyse arkadaşlar. Bedavaları kullanmasaydık arkadaşlar. Bak bunu alacaktık. Şunu. BP dükkanı. Zaten biliyorsunuz ne olduğunu. Bak mesela bizim kaç şeyimiz var? 15.000. 15.000 oyun paramız var. Bak 5, 10, 15.000. 3 tane RP kartı alacaktık bedavaya. Ama ne yazık ki bütün bedava gelen parayı harcadık. Neyse. Onu da başka bir zaman. Şu an 510 UC'miz var arkadaşlar. Garanti. Şimdi ne yapıyoruz? Hemen size söylüyorum. Burayı fullüyoruz. Tabi. Fullerse tabi. Şöyle ödüllere bakalım ilk önce. Bak mesela 83'e gelince 30 UC verecek. 87'ye gelince de 30 verecek. Bizim şu an kazancımız var mı? Var. Tamam. Rütbe al. Hayır, öyle değil. Öyle değil. Böyle yaparsanız pahalıya gelir abi. Bak şurada. Şunu. Bak 10 tane diyelim. Bizde kaç UC vardı? Bir dakika. Tekrar bakalım. Kaç UC'miz var? 510. 510 UC'miz var. Aklımızda kalsın. 21 diyelim. 500. 20 tane. Ay bak arkadaşlar 20 tane 16. sezon görev kartı alıyoruz. Bak 20 tane. Aldık abi. 21 tane oldu arkadaşlar. Keşke bir tane daha olsa. Bakalım. Fark etmez. Hiç problem değil. Şimdi birinci hafta zaten fullledim. Birinci haftamız full. İkinci hafta da full. Üçüncü hafta şurada bir tane kalmış. Klasik modda o kalsın. Onu yaparız zaten. Bir tane yapmışız. Bu da kalsın. Bu da kalsın.
5. haftaya gelelim. 5. hafta da bitmiş. Şöyle bir daha bakalım. 6. haftaya gelelim. Klasik modda o da kalsın. Onu da yaparız. Onu da yaparız. Evet. Şunu alalım abi. Alalım. Aldık. O da kalsın. O da kalsın. 2 olmuş. Bu da kalsın. Ha, bir tane de şuna başlayalım. 14 tane kaldı. 7. haftaya gelelim. Bu da kalsın. Bu da kalsın. O da iyi yapılır. Zor bir şey değil. Bu da kalsın. Zaten bir kere yapmışız. O da kalsın. Bunu, hadi bunu da alalım. Evet. Klasik modda bunu da al. Zor görev. Evet. 8. haftaya gelelim. 8. hafta normalde arkadaşlar açılmamıştı. Ben de şey olduğu için. Ah, bakın. Şunu da alalım. Burayı doldurduk çünkü. Hücum yeleği giyerken bir defa maç kazan. Şunu da alalım. Geriye kaldı 5. Klasik modda kafadan vurarak 6 kişi öldür. Hücum yeleği giyerken bir dakika. Şöyle bir daha bakalım. Klasik modda 4 hava yardımı aç. 4x al. 2 defa. Onu da yaparız. Bunu da yaparız. Şunu da alalım. 3 kaldı arkadaşlar. Hadi bunu da alalım. Şimdi bitirdik değil mi arkadaşlar? Bayağı bir şey aldık. Hepsini al dedik. 525 RP'miz oldu. Kaç level olduk? 86. 86 olduk. 86 mı olduk? Niye ya? Az. Al diyelim. Evet. Kaç tane verecek bundan? Bir tane mi? Bir dakika. Biz şu an doğru mu ya? 83. Kafa karıştı. Bak 83, 87. Nasıl oluyor ya? He, tamam. Tamam, bir dakika, bir dakika. Tamam. Şimdi oldu. Envantere gelelim. Envantere. Kullanmamışsınız abi zaten. Tamam, 88 level olduk.
80. Tamam. Şu an kaç UC'miz var? 70 UC. Bir daha buraya gelelim. Ne kadar zormuş ya. Kaç vardı? Yetersiz UC dedi. Bir tane daha aldık. 20 kaldı. 5 UC'miz daha olsa keşke ya. Değil mi? 5. Ah be. Neyse tamam, problem değil. 8. haftaya bir daha gelelim. Klasik modda tamam, onu da yaparız. Hadi bunu da al. Bitirelim. 89 level olduk. 2 tane motor verdi. Şimdi şuraya bakalım. En iyilerden 51.15.'indeyiz. Arkadaşlar bakalım. Arkadaşlar da 6. sıradayım. <laughs> Tamam, problem değil. Buraya bakalım. Dur, bir dakika, ekran. Hayır. Küçük. Dokun ve başla. Çalıştır. Çalıştır. Bir geldi. Al diyelim. Şimdi arkadaşlar bakın, bunu yaparsak sıkıntı. Biz ne yapalım? Doğrudan ilerle diyor mesela. Bir kere sen doğrudan ilerlemede başarısız olursan maceranın bu turunu ve topladığın malzemelerin bazılarını kaybedersin. Tamam diyelim. Allah. Bir o tamam, çok güzel. Çok iyi abi. Bir daha yapacak mı? Bir daha. Hayır. Al diyelim. Tamam, çok güzel. Al diyelim. Ödülü al diyelim. Şimdi şundan bir tane alalım. Bir tane premium aldık. 3 mü kaldı? 3'e ne var?
Neyse kalsın. Dokun ve başla. Var mı hakkımız? Yok. Tamam. Problem yok. Kapatalım. Vermez. 89 levelde kaldık abi. <laughs> Şimdi bir tane premium kutumuz var. 3 tane klasik. Heh, evet. Premium sandıkta 8'deyiz. 9. Bir tane aldık mı tamamdır. Onu da şöyle yapalım. Shop diyelim. Yani mağazaya girelim. Hangisiydi o? Premium. Şundan bir tane alalım. Mevcut kupon. Seçmiyor. Ne verdi? Bir tane. Keşke almasaydık. Bir tane verdi. Bir tane verdi abi. Bir tane verdi. Ayıptır ya. Ya ulan bir tane veriyorsun senin ben kalıbına. Neyse şundan bir tane açalım abi. Bir defa aç diyelim. Oo, ne çıktı bakalım. Hadi. Ver güzel bir şey. Bu ne lan? Hemşire elbisesi. Sendeki bir tane diyor. Yok ki bende bu. Ha tamam. Yani buradan çıktığı için diyor. Sen de bir tane almış oldun diyor. Oğlum bu ne lan, çok kötü. <laughs> Nerede o? Şunu verdi arkadaşlar. Hemşire elbisesi. Bu ne abi ya? Çok kötü lan. Uy. Şimdi arkadaşlar bak. Bir tane daha açtığımız zaman şey verecek bize. So efsane mi veya destansı çıkma ihtimali var. Şimdi şöyle bir şey yapalım. O hemşire elbisesi nerede abi? Alınan tarihe göre diyelim. Abi çok kötü ya. Biz onu parçalayalım abi. Nerede o? Gerçi çıkmıyor da. Çıkmıyor. Yapacak bir şey yok. 8 UC'miz kaldı. Bakalım bir şeyler olacak mı? Çalıştı. Olmadı. Buraya gelelim. 50 diyor. Bu da olmadı. Çok güzelsiniz. Buna bakalım. Bu da 10. Mevcut kupon yok. Bu ne?
Kaynak indiriyor. Geç. Şimdi yapabileceğimiz başka bir şey var mı? Şuraya bakalım. Burada da yok. Buraya bakalım. Aa, bir şeyler oldu. Ne oldu abi? Açmıyor, takıldı. Bir tane hakkımız var. Bugün 60 UC satın al demiş. 2 tane verdi. Burası dondu. Başka buradan var mı bakalım. Buraya zaten baktık. Buraya bakalım. Vermez çünkü paramız yok. Buradan bir şey alabiliyor muyuz? Yetersiz kartanç. Çok güzel. Karakterden bir şey alabiliyor muyuz? Yok. Arkadaşlar video bu kadardı. Kendinize bakın. Bir dakika. Bir şey yapmayı unuttum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Sizi öpüyorum. <laughs> Bir dakika, şurada benim bir hareketim var. Onu yapmak istiyorum. <laughs> Neyse arkadaşlar, video bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Desteklerinizi bekliyorum. Like atın, abone olun. Sağlıcakla kalın. İyi yıllar.